İmam Rabbani Hazretleri gafil ve fasık kimselerle ülfet ve yakınlığın kişinin maneviyatına zararını şu misalle izah eder. Kumarbazlarla oturup kalkan kimse belki kumar oynamaz. Böylece kendisini kirlenmemiş zannedebilir. Lakin kumarbazlarla beraber olduğu müddetçe onlardan menfi tesir alarak kumar oynamayı zamanla hoş görmeye başlar. Bugünkü felaket de o. İnsanlar günaha alışıyorlar bir müddet sonra. Kendisi günah işlemiyor ama günaha karşı buğzu, öfkesi bitiyor. Olur diyor, bu hürriyeti, o da kendi günahını işlesin diyor. Ne olacak diyor. Bana ne zararı var diyor. Daha ötede günaha muhabbete başlıyor, Allah muhafaza eylesin. Evet. Halbuki günahkar ayrı, günah ayrı. Üstadımız hep söylüyor ya, günaha nefretimiz var yani. Günahkarı da kurtarma sorumluluğumuz var.